Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere canınız lahmacun çektiğinde çok pratik yapabileceğiniz, hazırları aratmayacak nefis bir lahmacun tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için 2 tane kuru soğan, 3 tane domates, 6 tane yeşil biber, 1,5 kapya biber, 2 tane de kullanabilirsiniz. Bir tutam maydanoz. Tüm malzemeleri hazırlayıp rondoda çekelim. Malzemeleri rondoda çektim. Ben sebzeleri yazdan dondurucuya bütün olarak atıyorum. Daha sonra da çıkarıp kullanıyorum. Çok da rahat oluyor. 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, tuz ilave edelim. Birer çay kaşığı toz kırmızı biber, pul biber, karabiber ilave edelim. 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Karıştıralım. Eğer et sevmiyorsanız bu karışımla lahmacunları sebzeli olarak hazırlayabilirsiniz. Ben 400 gram kıyma ilave ettim. 400 gram kıyma ilave edip iyice karıştıralım. Sosu için 1 yemek kaşığı un, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı su, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi. Bu sosu yufkalara sürmek için hazırlıyorum. Lahmacunları yufkalı hazırlayacağız. Bir tepsiye yağlı kağıt alalım. Bir tane yufkayı da tepsinin üzerine açalım. Kenarlarını videoda görüldüğü gibi kapatalım. Hazırladığımız sostan üzerine sürelim. Diğer kenarları da aynı şekilde üzerine kapatalım.
Tekrar sosumuzdan sürelim. Hazırladığımız iç harcımızdan 6 yemek kaşığı üzerine koyalım. Yayalım. Benim sebzelerim dondurucudan çıktığı için ben su kullanmadım. Eğer iç harcınız çok koyu olursa, sürmekte zorlanırsanız biraz su ilave edebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırının orta rafına verelim. Benim fırınımda 15 dakikada pişti. Kenarları kızardı. Fırından çıkarabiliriz. İkinci tepsiyi de fırına verelim. Makasla 4 parçaya kesiyorum. İsterseniz daha küçük de kesebilirsiniz. Üst üste alalım. Ben toplamda 4 tane yufka kullandım. 4 tane yufkaya hazırladığımız sos tam geliyor. Hazırladığımız iç harcındansa artıyor. Hazırladığımız iç harcımızdan kalanı dondurucuya kaldırıp daha sonra çıkarıp tekrar kullanabilirsiniz. İsterseniz yapmaya devam edebilirsiniz. Kişi sayısına göre hazırlayabilirsiniz. Lahmacunlarımız hazır. Dilediğiniz gibi sebze eşliğinde servis edebilirsiniz. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Çıtır çıtır, nefis bir lezzet oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.